Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere stop loss nasıl yapılır onunla ilgili bir video göstereceğim. Vadeli işlemler bölümüne giriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi piyasa emrinden Matic alacağım. Bakın 500 tane aldım. 500 tane aldım. Diyorum ki 1.71'den stop loss yap. 1.71'i görürse gösterge hemen pozisyonumu stopla diyorum. Yaptım. Veya diyorum ki arkadaşlar gene 500 lotun bunu değiştirebiliyorsunuz. İşte 250'sini oradan kes, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Miktarı illa hepsini stop loss yapmak zorunda değilsiniz. Kademeli stop loss da yapabilirsiniz. Mesela diyorum ki 1.7230'da pozisyonu kapat diyorum. Tamam mı? Bakın tıkladım. Şimdi 72.30'u görürse karla gidecek. 71.50'yi görürse zararla gidecek. Emirler de burada açık. 72.30'da kar alacak. 71'de stoplayacak. Şu an izliyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğü anda pozisyonu kapattı. Öteki stop loss'um da kapandı. Hani karla gittiği için stop loss'u da kapattı. Bakalım şimdi ne kadar pozisyon nerede gitmiş. Geçmişten görelim. Evet, ben ne yapmıştım? 500 adet almıştım. Gördüğünüz gibi 71-70 civarından almıştım. 72.30'a TP'ye girmiştim. Yani kar al girmiştim. Ama 72.45'te kapanmış. Çünkü 72.30'u gördüğünde anlık olarak o kadar hızlı hareket ediyor ki direkt 72.30'dan kapatamayabilirsiniz. Fiyatı en iyi yerden kapatıyor. 72.50'den kapatmış. Bu benim lehime olmuş. Ama stop loss olsaydı aleyhime olacaktı. Bir de stop loss için bakalım, deneyelim. Sadece stop loss girelim hatta. Ne yapalım? Mesela 500 tane alım girelim. Tekrardan 1.7250'ye stop loss gireceğim. Bakın şu an zaten 72.50'ye düştü. Benim pozisyonumu kapattı. Bakalım. Bakın 72.70'lerden alım yaptım. 72.50'ye emir girmiştim. Fiyat hızlı bir şekilde 72.20'ye düştüğü için buradan kapattı benim pozisyonumu. Yani olay bu kadar basit. Gördüğü en iyi yerden kapatıyor. Dolayısıyla olağanüstü sert hareketler olur da bir anda bu hareketler olursa, hani ciddi düşüşler olursa stopunuzu geç çalıştırabilir. Bunun hani bir çözümü var mı? Diğer stop loss yöntemleri nedir? Onları bilmiyorum. Yani stop loss bu reel piyasa olduğu için çok sonradan da müdahale oluyor. Yani siz 72'ye stop girersiniz ama fiyat bir anda 60'a iner. O gider 62'den 63'ten zor kapatır. Zaten fiyatların O şekilde sert şekilde aşağı inmesinin sebebi de bu. Stop loss'lar patlıyor. Şimdilik bu şekilde. Ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra belki başka videolarda yapabilirim. Hepinize kolay gelsin.